Merhabalar sevgili arkadaşım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldin, sefa geldin. Her şey vaktinde güzel derler. Ee, asma yaprağının da tam da zamanı. Vakit geçmeden ilk yapraklar toplandı. Dilersen hemen kışlık salamura yapımına geçelim birlikte. Ancak ona geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapıyorum. Kanalıma abone değilsen, abone olup bildirim zilini açarsan her yeni paylaşımımdan ilk senin haberin olur diyerek şöyle yapraklarımı göstermek istiyorum. Daha önce ben birkaç kavanozu hazırlamıştım. Bunları da e, siz değerli e, abonelerim için tekrar hazırladım. Başındaki saplarını biraz kısa kalacak şekilde kestim. Ee, gördüğün gibi şöyle üst üste dizdim hepsini. Yapraklarım da çok çok güzeldi. Hem yumuşak hem de e, bayağı bir iri yapraklıydı. Ben böyle yarım kavanozlar kullanıyorum. Ee, içinden çıkardığımdan da e, yetmiş seksen tane çıkıyor. Eksik kaldığı zaman iki kavanoz birlikte açabiliyorum. Yapılışını hemen paylaşmak istiyorum arkadaşım. Videomda gördüğün gibi normal e, içli sarmasını nasıl sarıyorsak aynı şekilde şöyle altı, yedi, sekiz adet yaprağın e, büyüklüğüne göre üst üste koyuyorum ve kenarlarını içeri kıvırıp sonra da yuvarlak şekilde dürüm yapıp kavanozumun en dip kısmına yerleştiriyorum. Sevgili arkadaşım, üst üste dizdiğim yaprakların hepsini aynı şekilde dürüm yapıp kavanozuma yerleştireceğim. Burada dikkat etmen gereken tek şey, e, dürümler üst üste aynı yönde gelmesin. Artı şekli verecek şekilde birini enine, diğerini boyuna her sırada şeklini değiştirerek kavanozuma yerleştiriyorum. Böylece e, daha sıkı yerleşmiş oluyor. Hava almayacak çok fazla. Evet sevgili arkadaşım, bir yandan yapraklarımı yaparken bir yandan da e, sana katkılarından dolayı, kanalımı tercih ettiğinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, videomu dost ve arkadaşlarınla e, sosyal medya aracılığıyla e, bütün hesaplarından paylaşım yapıp e, gönderirsen çok çok mutlu olurum. Yorumlarda da görüşlerini bekliyorum. Bu arada yapılışına geçebiliriz artık. Burada kaya tuzum var ama öğütülmüş bir kaya tuzu, sofra tuzu, billur tuz değil yani.
Kavanozlarımın içerisine normal soğuk çeşme suyu koyuyorum. Herhangi bir arındırılmış veya hazır su değil. Çeşmeden aldığım suyu kavanozun ağzına gelecek kadar doldurup şöyle on on beş dakika kadar bekletiyorum. Gördüğün gibi üstüne kadar geldi su. Ama biraz sonra onlar çok az da olsa aşağıya doğru inmiş olacak. Ve gördüğün gibi bir parmak kadar kavanozun aşağısına inmiş su. Tekrar üzerini dolduruyorum. Tuz koyacak kadar boşluk kalması yeterli. Şimdi de üzerlerine bir tatlı kaşığı tepeleme tuzunu koyup hemen kapağını önce sola sonra sağa çevirerek sıkıştırıyorum. Yapman gereken tek işlem bu. Ve arkadaşım, senin için hazırladığım iki tane kavanozum hazır. Hemen bulaşık makineme yerleştiriyorum. Ters veya düz koymam fark etmiyor. Bu yöntemi e, apartman komşum e, Tijen Hanım'dan öğrendim. Kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Daha önce birkaç kavanozu aynı yöntemle yaptım. Bunu da senin için tekrar göstermek amaçlı çekiyorum. Çok çok güzel oldu. Çok da memnun kaldım. Bulaşık makinemi ayarladım ve bir saat kadar e, yıkamada beklettim. Yıkama bittikten sonra kavanozumu çıkarıyorum ve yumuşak bir sofra bezinin üzerine kapakları alta gelecek şekilde yerleştirip üstünü kapatıyorum. Bir gün sarılı şekilde bekleyip iyice soğumasını sağladım. Kavanozlarım artık buz gibi olmuş. Hemen çıkardım ve diğer kaynattığım, daha doğrusu makinede çalıştırarak e, kapaklarını sıkıştırdığımın kavanozların yanına yerleştiriyorum. Gördüğün gibi hepsi çok çok güzel oldu. Renkleri de tam kıvamına geldi. E, kapakları da e, çok sağlam, hiçbir şekilde şişme, atma, kabarma yapmadı. E, ben yaptığım tariflerin üzerine mutlaka tarihleri atarım. Hepsinin üzerinde tarih var. E, bunu da senin için paylaştım. Umarım memnun kalmışsındır. Bu yöntemi denersen lütfen yorumlarda düşünceni benimle paylaş. E, bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kalın.